Merhaba, iyi haftalar. BİM günlük grafik. 88 tepesinden çözülme sertçe artık 60 liraya kadar geriledi. Yani 61.30 kapanışını yaptık ki bu kısım bizim uzun zamandır destek kısmımız. Bakın 2020 Haziran'ından beri 60 liranın üstüne kapanış alıyor. Şimdi şunu diyenler olabilir. Yani işte şirket kendisi alıyor. Tamam, haklısınız. Şirketler, pek çok şirket geri alım programı açıklıyor ama yani bu senetlerin hemen kısa vadede uçup gideceği anlamına gelmiyor. Yani piyasayla kimse güreşemez. Şirket de güreşemez piyasayla. Mümkün değil. Yani herkesin sattığı bir ortamda şirketin açıklayacağı %3'lük 5'lik geri alımlar öyle fiyatı tutmaya yaramaz. O daha çok aslında sözlü yönlendirme gibi oluyor bana sorarsanız. Yani şirket eğer çok ciddi bir geri alım açıklar. Şimdi yani der ki adam halka açık hisselerin kardeşim %50'sini geri alıyorum der, başka bir şey. Satanın malını alır herif, parası yeter falan filan. Şimdi hani o yüzden bu tür geri alım, hisse geri alım programları açıklandığı zaman çok da böyle şey gelmemek lazım. Hani nasıl söyleyeyim, çok heyecanlanmamak lazım. Makul düşünmeye ve trendleri takip etmeye devam etmek lazım. 60 lira bandına yaklaştı artık, 61.30, 60'ı takip ediyoruz hala. Bozulursa 57, daha önce tabi bozulmadı yani diyorum ya, Haziran 2020'den bu yana bozulmadı, 1,5 yıldır. Bozulursa 57, 57 burada şirketin bir yıl önceki aslında şeyi yani geri alım açıkladığı yer oluyor. 57-55 civarları. Galiba o zaman 1,5 yıl önce Nisan'da falan o fiyatlardayken mi ne açıklamıştı da 60'ın üstüne yürümüştü. Bir daha da gelmemişti o kısmı. Dolayısıyla hani 60'ın altında da 57 lirayı destek ihtimaliyle takip ederiz. O kısımda bozulmaya başlandıysa daha da tabii yeni bir dip olasılığı artar. Umuyorum öyle bir şey olmaz. Yani 60 desteğine tutunmaya devam eder ki en kötü şartlarda da bu desteğe tutunmuştu. Onu da söyleyeyim. Yani ne açıklamalar oldu işte Ticaret Bakanlığı marketlere yasak getirdi. İşte bir satacakları ürünlerle alakalı bozulmadı. Naci Ağbal görevden alındı, bozulmadı. Pek çok kez de bozulmadığını, haber akışında bile bozulmadığını gördük. Önce onu da söyleyeyim. Yani şu an önemli bir destek noktasında seyrediyor. Tabi bandın içinde de geri düştü. Yani 60-73 bandının içinde de bir tarafından artık geri düştü. Bundan sonraki yukarı sıçramalarda ara direnç olarak 65 izlenir. 65'in üstüne devam eden bir alıcıda 70-73 ve maksimum 78 bandı izlenmeye devam edilir BİM'de. Eğer bunların hepsini kırabiliyorsa zaten ciddi bir boğadadır. Onu zaten anlarsınız. Yani şey anlar onu. Yatırımcı anlar. Öyle bir hacimle, öyle bir istekle hareket eder ki yukarı doğru dersiniz ki yani artık büyük ihtimal gidiyor ve en yukarıda bu 85-88 bandında takip etmeye devam ederiz. Öyle bir durum olursa. Şimdilik teorik olarak bakın Şunu söyleyeyim. Tavsiye olarak söylemiyorum arkadaşlar. Ben dilime dikkat ederim yani. Bütün videolarda dikkat ederim. Hatta böyle şeyleri pek konuşmam ama teorik olarak toplama noktasında olduğu da BİM'in söylenebilir bir açıdan. Ama tabii söylüyorum yani kırılmaz diye de bir şey yok yani. Burada herkes kendi riskini taşır. Uzun zamandır hareketi böyle. Şeyler istekli. Onu söyleyeyim. Satıcılar çok istekli BİM'de. Yani satışın ne taraftan geldiği beni ilgilendirmiyor. Yabancı mıdır, yerli midir, neyse nedir. Çok bir önemi yok. Ama satıcıların çok istekli olduğunu görüyoruz. Hacmen de hala çok yüksek. BİM hacim düşüremeyen bir senetti. Onu söyleyeyim. Yani bu pandemiden sonra pek çok senet sığlaştı, hacimleri düştü falan. BİM benzer stabil hacimlerle yola devam ediyordu. Çok artmıştı hacim bu son dolar hareketiyle beraber. Onun aynı şekilde yüksek hacimle de geri geldiğini gördük. RSI 35 yani tepki alanıdır BİM'de 35 RSI yakınları seviyesi genellikle bir tepki verir. O açıdan hani 30 RSI'nin altında zaten çok gidebilen bir yapısı yok. Ama takip edilir. Özellikle 30'un altında düşen bir RSI seviyesinde tepki alması çoğunlukla çok kolay olur. Yukarı yönlü tepkilerin gelmesi BİM'de. MACD'ye baktığınız zaman o da negatif akımın zayıflayarak sürdüğünü gösteriyor. Üzgünüm yani iyi bir tabii seviye anlatmak isterdim ama yani şu an maalesef mümkün değil. Umuyorum önümüzdeki hafta bu 60 bandı bozulmadıkça en azından tekrar yukarı yönlü belki bir tepki, bir yükseliş anlatabiliriz. Herkese iyi haftalar.